Herkese merhaba. Harika bir maç ile karşınızdayım. Beyazlarda ilk dünya şampiyonu William Steinitz. Siyahlardaysa Kara Ölüm lakabı ile bilinen Joseph Henry Blackburne. Hazırsanız oyuna başlayalım. Steinitz D dört hamlesiyle oyuna başlıyor. Blackburne D beş ile yanıt veriyor. C dört, Vezir Gambiti. D alır C dört, E dört. Beyazlar merkeze ikinci piyonunu getirdi. E beş. Burada beyazlar D alır E beşte piyon önde kalamaz. Vezir alır D bir, şah alır D bir. Beyazların roku bozuldu. At C altı, E beş piyonunu ister. At F üç, E beş piyonunu korudu. Fil G dört ile at açmazı alınır. Sonra da E beş piyonu düşürülür. E beşten sonra beyazlar at F üç taş gelişerek devam edebilirdi. Bu şekilde siyahların almasını bekleyip siyahlar aldığında atını merkez karesine getirebilirdi. Beyazlar D beş ile oyuna devam ediyor. Alan kazandı fakat D dört karesinin kontrolünü siyahlara bıraktı. At F altı, E dört piyonunu istedi. At C üç, E dört piyonunu korudu. Fil C beş, F iki piyonuna bakıyor. Aynı zamanda D beş kontrolünü artırıyor. Fil alır C dört, at G dört, F iki karesinden kale vezir çatal atacak. At H üç, F iki piyonunu korudu ve roku hazırladı. F beş. Steinitz burada F beş piyonunu alırsa Blackburne fil alır F beş ile taşını gelişecek. Steinitz eğer piyon almaz beklerse siyahlar alıp F dikeyini açacak. Ama bu F beş hamlesinin bir dezavantajı var. A iki G sekiz çaprazı zayıflamış oldu. Fil G beş vezir isteyerek tempo ile geliyor. Vezir D altı, E alır F beş, fil alır F beş. Tempo ile piyonu yiyerek filini geliştirdi. Kısa rok, vezir G altı, at B beş, C yedi karesinden şah kale çatalı istiyor. Siyahlar fil D altı ile C yedi piyonunu korudu. Fil H dört. Fil atın savunmasına bağlıydı. Artık atı oynarsa fil boşta kalmayacak. H altı, Kale C bir. At D yedi. Beyazlar vezir E iki ile oyuna devam ediyor. Kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Kısa rok. Steinitz'tan burada mükemmel bir hamle geliyor. At alır C yedi. Siyahlar atı alırsa fil alır C yedi. D altı açarak şah çeker. Devamında şah H sekiz. D alır C yedi. Verdiği taşı geri aldı. C yedi karesindeki piyon da siyahlar için çok tehlikeli duruyor. At alır C yediden sonra siyahlar almıyor. At B altı ile oyuna devam ediyor. Blackburne kalesini bıraktı. Kale A C sekiz ile kalesini koruyabilirdi. Ama hafif taşlarının etkinliğinin kale geride kalmasını dengeleyeceğini düşünüyor. At alır A sekiz, kale alır A sekiz. Kale F D bir. Kalesini geçer piyonun arkasına geldi. Oyunun ilerisi için piyon sürüşlerini destekleyecek. Taşlar azaldığında, oyun sonuna geçildiğinde piyon sürüşleri tehlike oluşturabilir. At D yedi, fil G üç, E beş piyonuna baskı uyguladı. At D F altı, fil D üç. Steinitz taş üstün, taş değişimleri onu kazanca yaklaştıracak. Blackburne takasa girmiyor. E dört ile oyuna devam ediyor. Fili istedi. Burada fil alır D altı gelirse E alır D üç. Tempo ile vezir isteyerek gelecek. Fil B bir. İstek altındaki filini geri çekti. E dört piyonuna baskı uygulamaya devam ediyor. At H beş. Vezir B beş. Blackburne'den güzel bir at fedası geliyor. At alır H iki. Şah alır H iki ile devam edilirse at alır G üç. Burada at alınırsa vezir alır G üç. Şah H bire, vezir H iki mat oluyor. At alır H ikiden sonra fil alır H iki. Vezirin artık önü açıldı. G iki piyonu açmazda. Fil alır H üç. Açmazda olduğu için H üçteki fili yiyemiyor. Siyahlar ayrıca vezir alır G iki mat istedi. Vezir F bir matı tuttu. Fil alır H iki şah. Şah alır H iki.
Fil G dört. Kaleyi istedi. Beyazlar burada zaten kalite üstün. Kalesini korumak yerine D altı sürüşüyle devam edebilirdi. Beyazlar oyuna kale D dört ile devam ediyor. Kalesini istekten kurtardı. E dört piyonunu almak istiyor. At F dört hamlesi burada çok etkili olurdu. Fil alır E dört tempo ile geliyormuş gibi duruyor. Ama bu çift soru. Vezir H beş şah. Şah G bir. At E iki şah. Şahın kaçabileceği yok. Beyazlar burada veziri vermek zorunda kalırdı. At F dörtten sonra kale alır E dört ile devam edilirse vezir H beş şah. Şah G bir. At H üç şah. G alır H üç. Fil alır H üç. Vezir D üç. Vezir G beş şah. Şah H bir ya da H ikiye giderse vezir G iki mat var. Vezir G üç. Siyahlar vezir alır C bir ile oyuna devam ederdi. Kale D dörtten sonra Blackburne oyuna at F altı ile devam ediyor. E dört piyonunu korudu. D altı. Oyunu kaybeden hamle. Artık H beş karesinde bir taş yok. Vezir H beş şah. Şah G bir. Fil E iki. Vezir isteyerek geliyor. Burada Steinitz veziri koruyayım derse vezir E bir. At G dört. Vezir H iki. Devamında vezir H bir mat istiyor. Burada beyazlar fil alsa da mata engel olamıyor. Fil E ikiden sonra bu devam yollarını gören Steinitz oyunu karıştırmaya çalışıyor. D yedi. At G dört. Mat istedi H iki karesinden. Beyazlar D sekiz sürüp vezir çıkıyor. Kale alır D sekiz. Kale alır D sekiz. Şah F yedi. Kale C yedi şah. Şah E altı. Steinitz burada oyunu terk ediyor. Beyazların artık şah çekişleri bitti. Karşı tehdit oluşturamıyor. Bir devam yolu olarak kale E sekiz şah. Şah D altı. Kaleyi istedi. Kale D sekiz şah. Şah alır C yedi. Vezir C bir şah. Şah alır D sekiz. Vezir D iki şah. Şah E sekiz şeklinde oyun devam edebilirdi. Beyazların hiçbir çaresi yok. Steinitz'in terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Şah E altı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Desteğiniz bizim için çok değerli. Sonraki videoda görüşmek üzere.